Terapim Örgüm YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu sefer videomuzda örgü anlatımı yok. Sizlerin her örgülerimde doğal olarak, en doğal hakkınız olarak sorduğunuz beden ölçümü üzerine bir video çekeceğim. Sizler bana çocuğum dokuz yaşında, çocuğum on iki yaşında ya da üç dört yaşında fark etmez yaş arkadaşlar. Kaç ilmekle başlamalıyım diye doğal olarak hakkınız olarak soruyorsunuz. Ben ilmek sayısı veremem. Çocukların her gelişimi, hepsinin gelişim dönemleri birbirinden ayrı ve çok farklı. Bu yüzden ben bunun yerine en sağlıklı olan yöntem olan santim ölçüsüyle ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi benim kızım üç yaşında ve arka bedenini santim ile ölçtüm. otuz bir santim geldi. Ve buradaki hırka kızıma hala oluyor. Ee, hırkamızın arkası da otuz üç santim arkadaşlar. otuz üç santimde kaç ilmek var derseniz, e, seksen dört ilmek görünüyor. iki ilmek de dikişine gitmiş. seksen iki ilmek sağa, iki ilmek sola, seksen başlanılmış bu örgüye.
seksen sekiz ilmek
Yani
seksen sekiz ilmek
otuz üç santime denk gelmiş arkadaşlar. Şimdi nasıl yapabilirsiniz? Bunu size anlatayım. Şimdi burada herhangi bir oyuncak bebeği alacağım. Sizlere anlatabilmek için. Santimi nasıl ölçmeniz gerekiyor? Bakın. Buradan alıyorsunuz, dikiş payı var ya kıyafetlerinin. Tam oradan aldım. Öbür dikiş payına kadar ölçüyorum. Kaymış, evet. Çünkü daha önce ölçtüm ve on üç santim gelmişti. Evet, on üç santim geliyor gördüğünüz gibi. on üç santim için arkadaşlar tığımı aldım ve ipimi aldım. Zincirimi çekiyorum. Hemen zincir çekmeye başlıyorum. Şimdi otuz beş zincirimizi çektik arkadaşlar. Şöyle ayıracağım. Burada otuz beş zincir var. Bakın. otuz beş zincirde şöyle ölçelim. Gördüğünüz gibi on üç santime denk geliyor. otuz beş zincir için ben toplamda iki buraya, iki buraya koyacağım. otuz yedi, otuz dokuz. otuz dokuz ilmekle başlayabilirim. Dediğim gibi ikişer ilmek dikişine gidecek. O yüzden otuz dokuz ilmekle başlayabilirim. Bakın otuz dokuz zinciri ip şişime ilmek olarak geçirdim ve bu şekilde örgümü örerek, e, bebeğinize hırka veya ne istiyorsanız onu hazır edebilirsiniz. Şimdi örgüde şiş numarasını nasıl ayarlayacaksınız onu anlatmaya devam edeyim. Örgüde şiş numaranızı arkadaşlar almış olduğunuz ipinizin kağıdında bakın burada kullanacağınız şiş ve tığ numarası belirtiliyor. dört, beş numara şiş ya da iki buçuk numara tığ. Elinizin sıkılığına göre çok sıkı örüyorsanız eğer beş numara şişi tercih edebilirsiniz. Ama gayet normal örüyorsanız o zaman dört numara şişle de üç, hatta üç buçuk numara şişle dahi örülebilir. Ee, buradan ayarlıyorsunuz. Ben bu ipi mesela bazen üç buçuk numaralı şişlerle, bazen de dört numaralı şiş ile örüyorum ama asla dördün üstüne ben çıkmıyorum. Çünkü zaten çok sıkı örgü ören birisi değilim. Arka bedeni bu şekilde ayarladık. seksen dört ilmek çıktı. Hırkalarda ve yeleklerde ön bedeni nasıl tamamlayacağız diye soracak olursanız seksen dört ilmeği ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Yarısı buraya, yarısı buraya. Yani kırk iki ilmek sağ tarafa, kırk iki ilmek sol tarafa ilmeklerimizi bölüyoruz. Fakat patlarımızı da eklememiz gerektiği için burada e, toplamda yedi ilmek patlara koyarsak kırk dokuz ilmek bir öne, kırk dokuz ilmek diğer öne ekleyerek örgünüze başlayabilirsiniz. Kollarınızda da bilek, e, sıklığını nasıl istiyorsanız bol ya da sıkı olarak onu da yine ilmek sayısını ayarlayabilirsiniz. kırk ilmekle ya da daha fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. İpinizin kalınlığı, elinizin sıklığı, şişin numarası, tüm bunlar örgüdeki bedeninizin, e, geniş olmasını ya da küçük olmasını etkiler. E, beden hakkında, ilmek hakkındaki benim anlatacaklarım bu kadar. Yine de, e, bu videoda eksik gördüğünüz bir nokta olursa bunları bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Takıldığınız noktaları oralardan yanıtlarım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla kişinin önüne çıkmasına vesile olursunuz. En azından, e, onların da ilmek sayısı ayarlamasına yardımcı olursunuz. Kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim.
İstediğiniz farklı örgü modelleri olursa bunları bana sosyal medya hesaplarımdan da ulaştırabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.